Hey hey arkadaşlar selam.
Hiç kus.
Selam dostum, ne haber? <laughs> Tamam, ben B'deyim.
Ben A'yı tutacağım.
Sıkıntı yok, burayı tek başıma tutarım.
Hayır hayır. Agnes, bundan böyle hapşırmak, tıksırmak, rahatsız edici sesler çıkarmak yasak.
Abi,
Ya bu nasıl bir ses sanki ben
Adamlar... Ne yapıyorsun Phoenix?
Oha.
Ne yaptın hocam sen? <laughs> Ne yaptığını sanıyorsun? He?
hep bunlar troll.
Hayır. Olamaz.
Ne ekersen onu biçersin Phoenix.
Agnes. Ona bırak dedim.
Tamam, pardon. Özür dilerim. Brimstone'a yüz kırk bir vurdum. Kaçıyor şu anda main'de. Hadi ama dostlar biraz hareketlenin. Herkese tek başıma bulamam. Hocam kör at sonra yak onu. Kör at yak. Bir tane daha at.
Phoenix vurur musun?
Yak yak yak. <laughs>
Ne bir ses?
Phoenix.
Dostlar acilen A'ya gelmeniz lazım.
İzle beni hocam, izle beni.
Adamlar girmek üzere.
Nefex, you gonna make it hocam. Po, you gonna
Ya bu
Ya
make it.
yabancı böyle
yürü git ya.
You gonna gonna make it.
konuşuyor.
Oh. Neden bana yürü git dedin?
Gokul abi sen ses değiştirici kullanıyorsun değil mi?
Hayır, hayır.
Yalan.
Sence ses değiştiricisi böyle bir şey yapabilir mi?
Yalan.
Yapabilirim. Niye yapamasın?
Yalan söylüyor ya.
Yapamaz.
Yalan.
Seni temin ederim ki bu benim kendi sesim.
Abi bize
Yalan.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın.
Ciddiyim.
De hocam, de öyle de.
İnanmıyor musun?
De Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın.
İnanmıyorum lan.
De bakayım bir.
Sana kendimi şöyle inandıracağım. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ki bu benim kendi sesim. Ciddiyim.
Yabancı mısın? Nerede yaşıyorsun?
Kaliforniya.
Nerede yaşıyorsun?
Abi,
Bir düşman kaldı.
Kaliforniya dedim ya.
Jet, bunlar yabancı ülkede yaşıyor.
Ultim geliyor, ultim geliyor.
Phoenix'in ultisi geliyordu. Phoenix'in ultisi geliyor.
Sal.
Salamam ki. Şey çünkü şey ya Jet bunlar yabancı, o yüzden öyle sesleri.
abi
Hayır. Hayır, alakası bile yok. Yabancılıkla ne alakası var? Yabancı olsam Türkçeyi nasıl bileyim ben?
Siz nerede yaşıyordunuz?
Spike yerleştirildi.
<laughs> O olmaz oğlum.
Abi biraz daha hızlı gidebilsem.
O smoke lazım.
Hayır hayır, biraz daha hızlı gidebilsem direkt oturuyordum ya.
Ama sizler nerede yaşıyorsunuz bu arada dostlar?
Aydın.
Pardon.
Ne gülüyorsun oğlum?
Ulo al. Takas. Ulo takas gel.
Türkiye'de yani.
Gel gel.
Türkiye nasıl bir yer?
Türkiye güzel bir yer.
Çok seksi ve sıkıcı.
Türkiye değil Ankara. Ankara'da mı yaşıyorsun sen? Jet.
Türkiye mi Ankara mı?
Ankara'da yaş-
Türkiye değil yani.
Hayır Ankara.
Türkiye ya. Türkiye Ankara'da diyor
<laughs>
Evet.
yani.
Evet evet.
Ben ama Aydın'da.
Hayır yani anlamadığınız şey şu.
Türkiye Aydın.
Ankara Türkiye'de mi değil mi? Yani siz Türkiye'de mi yaşıyorsunuz?
Ankara'da yaşıyoruz.
Türkiye demiyor ha ısrarla. Çocuk.
Yani Türkiye'de yaşamıyorsun, Ankara'da yaşıyorsun, doğru mu?
Evet.
Abi sen iyi misin?
Ya bela geliyor bana.
Tamam da Ankara Türkiye'de değil mi zaten? Nasıl oluyor?
Hocam.
Ben anlamadım onu.
Hayır.
İşte biz onu diyoruz.
Türkiye, Türkiye ne oluyor biliyor musunuz?
Hocam. Hocam.
Ne haber?
Türkiye'de bütün ülkeler var.
Hocam.
Mesela.
Sıkıntı yok.
Türkiye buna deniyor.
Hocam.
Phoenix tutar mısın?
Ne yapıyorsun ya? Pompalı keyfi yapıyor.
Bir düşman kaldı.
Hocam pompalıyla bela da at. Ha.
Ay.
Belamı çaldın Reyna!
Bilemedim ya. Sage bela atacağını bilmiyordum. Pardon ya.
<laughs>
Problem değil. Önemli olan oyunu kazanmak değil mi?
Mi?
Aslında bana çok problem teşkil ediyor bu Reyna. Hayatım boyunca bu anı bekliyordum. Ama sen gelip bunu çaldın benden. Bunun cezası benim nezdimde ölüm.
Abi sesleri nereye sokuyorsun lütfen?
Ya af dilersin ya da bir gün ölürsün.
Tövbe estağfurullah. Sage.
Çocuk korktu oğlum, niye öyle yapıyorsun?
Yapmayın ya.
Ne yapma ya? Bir tane
Olur mu? Pardon Sage.
Pardon. <laughs>
elimde alev gördü, tamam mı? Ben onu böyle takip ediyorum. Tamam özür dilerim. Pardon Sage dedi sana sonra. Tamam yapma Phoenix dedi. Sage özür dilerim dedi.
Evet adam
Tamam dostum, sıkıntı yok, problem değil. Her insan bela çalabilir.
Ama sakın beni diğer kişiliğime dönüştürme desene.
Ama sakın...
belaya hiç gerek yok. Sen zaten belasın.
Ama sakın bir daha beni eski kişiliğime döndürme.
Hadi.
Yoksa sonuçları ağır olur.
<laughs> Ben diyemezdim.
Tövbe estağfurullah.
En iyisi böyle konuşmak.
Çok iyi, tamam. Oh çok iyisin.
Hiç bana sal.
Basıl basıl.
Neyse sen al ya da. Tutun. Lütfen tutun ya.
Ya ne yapıyorsun Phoenix?
Hayır hayır.
Ya Phoenix ne yapıyorsun ya?
Ya ne yap? Ya Rab.
Yatak
Hey, küfür etmeyin. Küfür etmeyin, küfür etmeyin.
Ya Rab hocam.
Küfür dedik.
Dostlar kazanıyoruz zaten şu anda. Sıkıntı yok, problem değil.
Bir şey söyleyeceğim.
beş iki.
Birisi benim belamı çaldı.
Takas edin.
Onun
Takas edin.
Bak mesela Reyna benim belamı çaldı. Ben hiç küfür ettim mi ona? Tek yaptığım şey onu belamla tehdit etmek. Ve onu yok etmekle müemmet etmek.
yorum var yorum.
Ne dediğimi ben de bilmiyorum. <laughs>
Yalan söylüyorsun.
Aranızdan biri bana küfür mü etti?
Evet ben ettim var mı?
Ee, içinizden biri Phoenix'e küfür mü etti yani?
Hmm. İlginç.
Vurdum birisine. Ama azıcık vurdum.
Bir daha duymayayım dostlar. Küfür yanlış bir şey biliyorsunuz.
Çok da sikim
Oğlum.
Küfür edeceğim var mı? Ne yapacağım? Rapor mu vereceğim?
Ya hocam hemen bul şunu konumunu. Hadi. Hadi hocam hadi.
Spike ortada düştü.
Yap bir şeyler.
Sırası bende.
Ah çalmayacakmış.
Ankara'da kongre merkezine yakın bir binada oturuyorsun değil mi Reyna?
Hayır.
Evet biliyorum, orada oturuyorsun.
Hayır.
Ailenin nerede oturduğunu biliyorum. Beni zorlamayın.
Söyle.
Sıra jet'e gelmesin de.
Sıra Jet'e gelirse işler kızışır.
Hı.
Söylesene bir.
Ve ondan sonra tükürürcesine nefretle konuşurum.
Nerede, söyle, nerede oturuyorum? Söyle bir Allah aşkına söyle.
Ankara'dasın.
Söylesene.
Söyle ya.
Ankara'dasın güzel dostum.
<laughs>
Ankara'nın neresinde oturuyorum?
Vay ama Mazlum ilk kez bize de söyledi ya.
Ankara'nın neresinde oturuyorum söyleyin.
Hasbinallah.
Tahmin et bakayım.
<laughs> Allah Allah.
Ben söyleyeyim mi?
Kulu.
Söyle.
Sen söyleme.
Anlamadım diyecek.
Evinde
Ha, evinde oturuyormuşsun Reyna.
Ankara'nın ne taraf? Hayır. Ankara'nın ne tarafında oturuyorum?
ya onlar da bir bu
Aşağı tarafında.
Hayır. Ya bunlar ülke falan bilmiyor Allah aşkına ya.
<laughs>
Hı.
Dostum bak Kaliforniya'dan gelirim.
Gelsene bir ne olacak ha? Hadi. Phoenix troll ya. Raporlayın Phoenix'i. Phoenix troll arkadaşlar. Raporlayın. Olur mu Clove'cum?
Dostlar tamam. Kusura bakmayın. Özür dileriz. Bize bir şans daha verin. Size si, size size şaka yapmak istemiştik halbuki. Niye bu kadar ciddiye aldınız bizi?
Hadi Clove alırsın sen. Sağında.
Hayır, alamayacak.
alacaklar.
Hayır alamayacak çünkü ben Clove'a büyü yaptım. Ve bu sayede Clove'un eğimi yüzde iki yüz bozuk bir şekilde ilerleyecek.
<laughs>
Hatta Smoke'tan E S bile yiyebilir şu an.
Ulan hoştu.
Ama benim gazabıma uğrayacak çünkü tam arkasındayım.
Son otuz.
Öyle mi?
<laughs> Oğlum biz niye bu kadar öndeyiz ya?
Aa hile bu Clove.
Evet şu anda Phoenix izliyoruz.
<laughs>
Phoenix eğimi yerde ilerliyor şu anda. Rakibin sesini duydu mu duymadı mı bilmiyoruz. Smoke geldi önüne. İçeriye girecek mi girmeyecek mi bilmiyoruz.
İçeriye döndün mü?
Şarapta adam olabilir şu anda.
Aa, sağda sağda. İçeriye döndüğünde sağda.
Dikkatli davranması lazım ve şarap kontrolü içerisi boş. İki tane körü bulunuyor.
Sağda.
Kullanacak mı kullanacak mı?
Sağda sağda.
Sağ mı sol mu? Sağ kör, körünü attı. Adamın adamı vurdu içeri. Çok güzel girdi içeriye şu anda.
Öbür sağda.
Ama Spike orada değil. Spike nerede? Ebesinin iki anda. Ses versene yav. Adam nerede olduğunu bilsin yav. Yahu evladım. Aha, aha öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Salak.
Ah be, çok yakındı. Neyse, N T.
Phoenix şu an bekliyor rakibini. Vuracak mı? Ve son anda ah be.
<laughs> Hadi hadi.
Abi bir kere de akıllı olsun.
Rakip onu vuruyor.
Hocam. Hocam.
Ne haber hocam?
İzle hocam. Mesai başlayacak benim.
Mesai başlayacak benim şu anda.
Bıçak mı vuracaksın sen ona?
<laughs>
Hadi akıllı. Olacak lan.
Son otuz saniye. Bir düşman.
Reyna kardeşim sen bir sesini kes bakayım. Emrediyorum sana bu arada.
Hemen solunda.
Rica falan değil. Emirlerimi yerine getir.
Kır orayı. Hadi akıllı.
Sesini bir daha duymayayım seni. Desibel arttırma. Merhaba dostum.
F yazayım.
Seni uzun zamandır görmüyordum. Sanırım şu an önemli bir işle meşgulsün. Ee, istersen çıkışta bir içecek falan içelim. Ha, ne dersin?
Reyna'yı ve Jett'i. Sesli sohbetin kötüye kullanımı hocam.
Manipüle ederek küfür ettirtip ban
Evet.
Küfürü seviyorsun anladım da bak bayan falan var.
banlattırıyoruz.
Etmek istemiyorum, şu spike ver. Beyinsiz yapamaz kere ver şunu.
Bayan değil bu arada. Kadın demen lazım Reyna.
Ya oğlum zaten kokuyor git bir de.
Edepsiz. Bir de küfür ediyorsun edepsizce.
Ben pes etmem.
Ayıp değil mi?
Ya Phoenix daha konuşsana.
Ne oluyor oğlum?
Buradan geliyor iki kişi.
Ne oluyor?
Glove, kaç yaşındasın bu arada?
yirmi.
Ha, ben de yirmi iki yaşındayım. Tesadüfe bak.
<laughs> Ya hadi yürü git ya.
Abi maçın başında yirmi sekiz nereden yirmi iki oldu?
<laughs>
Aferin, database'in güzel. Dakika sıkıştık aynı anda.
<clears throat> Glove, canın giderse söyle, ben sana hemen can atayım, tamam mı?
Şey, ne tesadüf bu.
<laughs>
Ya yürü git ya.
Phoenix yapma.
Tamam. Yapma. Phoenix yapma lütfen. Onu sıkıştırma.
Phoenix ne olur, Phoenix ne olur.
Phoenix lütfen Phoenix.
Geri zekalı da anlar o.
Phoenix lütfen.
Yapma Phoenix, öyle bir şey yapma ona.
Ne olur.
Oğlum iyi gıcık oldum. Hocam bu ne?
Gel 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 <laughs> yanıma gel.
Bu ne? Bu ses tonu ne?
Gel gel yanıma gel yanıma gel.
Bu ses tonu ne ya? Yakarım ha.
Ya beni sıkıştır, beni sıkıştır, ben şey diyeyim, ben, ben şey diyeyim.
Sol arkadan geliyor. Sol arkanızdan geliyor.
Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım.
Sage arkaya bak.
<laughs>
Yeter ulan!
Lan git de spike'ı kur lan be. Koş lan. Mal.
Son on saniye.
Estağfurullah.
Clove, Instagram'ın var mı ya? Ekleyeyim seni.
Of.
Geri zekalı çocuk.
Görüşmek üzere dostlar.
<laughs> Ya bu ne var ya, uzun zamandır en keyif aldığım maç.
Çok hocam şey, Allah'tan sesimiz böyle diye, yani sesimiz böyle diye hemen şey mi olmak zorunda?
Neyse.
Tamam. Diyorum ki can, sen e, Clove'a diyorum ki Clove senin canın giderse söyle, ben sana can atarım. Tamam atar, tamam atacaksın. Hmm. Ya Phoenix yapma lütfen.
<laughs> Ya dur. Efe demiş ki selamlar kayda, kendime selam vereyim edite. Aleykümselam Efe.
Efe buradan kendine selam veriyor. <laughs> Hadi bakalım.
Efe ver outro'yu.